Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine muhteşem bir model yapacağız inşallah arkadaşlar. Modelimi ben şöyle Alize'nin simli ipiyle bir ön çalışma yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi şöyle kenara alayım ben. Bakın şöyle sizlere göstereyim modelimi. Şöyle kabartmalı, şu tarafından da çok şık bir model arkadaşlar. Modelden ben bugün böyle üçgen şal çalıştım. Sizler etol şalını da yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Bebe örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok şık, harika bir model. Şimdi modelimizi şöyle biz koyalım. Başka bir renkle çalışmama başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle zincir çekeceğiz. Şöyle aldım. İlmeğimi geçirdikten sonra sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tığımı dolamadan hemen başlangıçtaki zincirime şöyle girdim. İpimi aldığım içinden geçirdim. Şöyle sık iğne ile bir tane yuva elde ettim. üç zincir çektim. <clears throat> Tığımı doladım. Yuvaya girdim arkadaşlar. Şöyle bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımı doladım. Tekrar girdim. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şimdi bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı yuvaya girdim. Şöyle bir, iki, bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar yuvama giriyorum. İki trabzan daha yapıyorum. Arkadaşlar videonun hızını sizler videomuzun üzerinde üç nokta var. Oraya tıklayıp hızını kendinize göre yavaşlatabilir ya da hızlandırabilirsiniz. Hemen yine bakın şöyle bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. İki trabzan daha yapıyorum. Aynı zamanda şuradaki ipi de arada şöyle yok edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir, iki, üç zincir çektim ve geriye dönüyorum. Kenardaki yuvama girdim. Buraya iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki.
Tığımı doladım. Tekrar yuvama girdim. Şöyle bir, iki, bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın ikinci yuvaya şöyle girdim. Bir tane trabzan yaptım. Tekrar iki zincir, tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. İki tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. İki zincir çekiyorum bakın. Tığımı doladım. Yuvama girdim. Yine iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ikinci sıramı da bu şekilde hallettim. Geriye dönüyorum. Kenardaki modelimi yapıyorum arkadaşlar. Bakın bir, iki, bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki ortadaki trabzana giriyorum. Bir tane trabzan. bir, iki, üç. Şimdi tığımı dolamadan hemen şuradaki bakın trabzanın şöyle tepesinden şöyle girerek bir tane pirpirim yaptım. Tığımı doladım. Aynı trabzan tepesine giriyorum bakın. Yine bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Tekrar bakın iki trabzanın arasından şöyle giriyorum. Tepesine doğru pirpirim yapıyorum. Tığımı doladım. bir, iki, üç. Böyle dört de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani pirpirin boyunu ne kadar istiyorsanız bakın. Tığımı doladım. bir, iki, üç. Hemen ara boşluğuna giriyorum. Şöyle bağlıyorum. Tığımı doladım. Aynı trabzana giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Ve üç zincir çekiyorum. Ara boşluğa girdim, bağladım. bir, iki, üç zincir çektim, tığımı doladım. Hemen şöyle kenara modelimi yapıyorum. iki tane trabzan.
iki, bir, iki zincir, tekrar aynı noktaya girdim. iki trabzan, bir, iki, üç zincir çektim. Bakın. İlk modelimi bu şekilde kurdum arkadaşlar. Şimdi dönelim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvaya girip iki tane trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girip iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Şuradaki yuvaya girdim. Bakın boşluğa. Şöyle bir trabzan. Yine üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Bakın bir, iki, üçüncü trabzana şöyle belinden giriyorum. Ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Bir trabzan. Tekrar bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Kenardaki yuvama girip iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, tekrar iki tane trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hemen çevirdim. Şuraya bakın kabartma oluşturduk gördüğünüz gibi. Bu şekilde ikinci modelimin de zeminini hazırlamış oldum. Şimdi dönelim. Hemen kenardaki modelimi uyguluyorum. Bakın iki tane trabzan, iki zincir, tekrar iki trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki bakın ilk trabzana tepesinden giriyorum. Ve buraya bir tane trabzan, üç tane zincir çekiyorum. Bakın şu boşluktan şöyle girip belini kavruyorum. Tepe noktada pirpirim yapıyorum. Tığımı doladım. Aynı trabzana giriyorum bakın. bir, iki, üç zincir. Aradan şöyle giriyorum. Tepeye doğru pirpirim yapıyorum. üç zincir. Tekrar bir, iki, üç zincir, araya giriyorum. Tığımı doluyorum. Bakın beşinci defa trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş oldu bakın. bir, iki, üç zincir. Hemen şöyle aradan girip pirpirimi yaptım. Tığımı doluyorum hiçbir zincir çekmeden. Şurada bakın şöyle bir tane trabzanımız var. Trabzanı şöyle tepesine girdim. Kısa bir ikili trabzan yaptım. Burada trabzanımızı uzatmadan yaptık. Tığımı doladım. Bakın bir sonraki trabzanın tepesine bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Şuradan giriyorum. Sık iğneyle pirpirim yapıyorum. Tekrar tığımı dolayıp bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, araya giriyorum. Tığımı doladım. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir, tekrar bir pirpirim, tekrar bir trabzan. Böyle beş tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve son trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen iki, dört, beş oldu gördüğünüz gibi. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki tane trabzan. bir, iki zincir. Tekrar doladım. iki, bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bu sıramı da bu şekilde halletmiş olduğum şöyle modelimde kabarık durdu. Şimdi arkadaşlar ikinci modeli yaptım. Üçüncü modelim için zemin hazırlayacağım. Bunun için dönüyorum. Tığımı doladım. Hemen şöyle kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki zincir, tekrar iki trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. bir, iki, üçüncü trabzana şöyle belinden giriyorum arkadaşlar. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç. Tığımı doladım.
Ve bakın arada şuradaki trabzanın tepesine şöyle bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. bir, iki, üçüncü trabzana şöyle belinden giriyorum arkadaşlar. Ve bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa giriyorum ve bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi uyguluyorum. bir, iki zincir, tekrar şöyle iki trabzan. bir, iki, üç zincir çektim ve geriye dönüyorum. Bakın buradaki modelimi de şöyle kabartmış olduk. Gördüğünüz gibi. Arkadan da bu şekilde göründü arkadaşlar. Şimdi burada bir ile başladım, iki yaptım. Üçüncü modelim için de zemin hazırladım. Bakın bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Şimdi yapalım. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi uyguluyorum öncelikle. İki tane trabzan. iki zincir. Tekrar şöyle iki trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. İlk trabzana giriyorum. Ve bir tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Hemen şöyle pirpirim yapıyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar aynı trabzana, ikinci trabzanın bir, iki, üç. Ara boşluktan giriyorum. Bir trabzan. bir, iki, üç. Tekrar. Evet, tığımı doladım. Bakın şuradaki trabzanın tepesine girdim. Bir tane trabzan yaptım. Tığımı doluyorum hiç zincir çekmeden. Şurada ikisinin arasına bakın trabzan yapmıştım. Trabzanın tepesine girdim. Bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum.
Aradan şöyle girip pirpirim yaptım. Tığımı doladım. İkinci trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir araya giriyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç araya girdim. Hemen yine bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, pardon üç zincir araya giriyorum. Bir pirpirim daha yaptım. Tekrar bir trabzan. bir, iki, üç zincir araya girdim. Beşinci pirpirimi de yaptım. Tığımı doladım. Hemen şurada bakın. Trabzanın tepesine girdim. Bir tane trabzan. Tığımı doluyorum. Trabzanın tepesine giriyorum. bir, iki, üç. Aradan şöyle girdim. bir, iki, üç. Araya giriyorum. Tekrar bakın üçüncüyü yapıyorum. bir, iki, üç. Araya girdim. bir, iki, üç ve son trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Ara boşluğa girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Kenardaki şöyle modelimi yapıyorum. bir, iki zincir. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bakın arkadaşlar, şuradaki kabartmalarımı şöyle kabartmalarım oldu. Üçüncü modelimi de bu şekilde tamamladım. Şimdi sizlere dördüncüyü de bir, iki, üç, dört böyle kenar aralara yapacağız arkadaşlar. Böyle devam ederek şalımızı büyüteceğiz. İstediğimiz büyüklükte olunca modelimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben sizlere diğer modelimi alıyorum şöyle. Hemen kenarına ne yapacağımı göstereyim. Buradaki zincirimi hemen sökeyim arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim, sıkıştırdım. Tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa giriyorum. Şöyle bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Tekrar pirpirim yaptım bakın. Tığımı bir, bir zincir çektim. Tığımı doladım. Ara boşluğa girdim şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Tekrar Bir zincir. Bakın yine aynı boşluğa girdim. Üçüncü trabzanımı yapıyorum şu anda. Tekrar üç zincir çekiyorum. Aradan girip pirpirim yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir, tekrar şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Evet, bakın dört oldu. Bir tane zincir çektim. Tekrar bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Tekrar pirpirim. Şimdi burada hemen şuraya bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya girip sık iğne ile bağladım. Tekrar bir zincir. Tığımı doladım. Bakın bir sonraki kenardaki yuvaya giriyorum. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen şöyle aradan giriyorum. Pirpirim. Bir zincir. Tekrar bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Tekrar araya giriyorum şöyle pirpirim. Bir zincir. Tekrar bir trabzan. üç tane zincir çektim. Ara boşluktan girdim. Pirpirim yaptım. Bir zincir. Yine aynı boşluğa girdim. bir, iki, üç. Aradan girdim. Bir zincir. Hemen bir trabzan. Şöyle üç tane zincir, ara boşluktan girdim. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın bir sonraki yuvaya giriyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Aradan girdim. Pirpirim yaptım. Bir zincir. Tekrar boşluğa girdim. bir, iki, üç. Araya giriyorum. Bir zincir. Tekrar bir tane trabzan. üç zincir çektim. Ara boşluğa giriyorum. Bir zincir, tekrar trabzan. Bu şekilde beş tane yapıyorum. Bir zincir, tekrar bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir zincir çekiyorum. Hemen bakın şurada şalımızın başlangıç noktasına şöyle girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı noktaya tekrar girdim. Buraya bir tane pirpirim yaptım. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki kenardaki yuvaya giriyorum.
Hemen boşluğa girdim bakın. Bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Tekrar pirpirim. Bir zincir. Yine aynı boşluğa giriyorum. Bir trabzan. üç zincir çektim. Araya giriyorum. Bir zincir. Yine bir, iki, üç zincir. Araya giriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şöyle beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın dört oldu. Bir zincir. Yine bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Araya girip pirpirim yaptım. Bir zincir çektim. Hemen bir sonraki boşluğa girdim. Buraya bağladım. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki bir sonraki boşluğa girip pirpirim yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Pirpirim yaptım. Bir zincir, tekrar girdim. Bu şekilde şalımızın etrafını dönelim arkadaşlar. Evet, bakın burada kenardaki şöyle yuvaya girmiyoruz da şuradaki trabzanın tepesine girip burada bitiriyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kıracağız arkadaşlar. Bakın kenarımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Aklınıza takılan herhangi bir yeri olursa arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalı ve Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabından bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.